Sana, muhtemelen adını hiç duymadığın ama hikayesini öğrendiğinde unutamayacağın birinden bahsetmek istiyorum, Lutz Eigendorf. Namı diğer, Doğu Berlin'in Beckham'ı, Casusların Gölgesinde Bir Yıldız 1970'lerin sonunda Doğu Almanya'nın en büyük yeteneklerinden biriydi. Ülkenin en güçlü takımı olan ve Stasi, Doğu Alman Gizli Servisi, Başkanı Erich Mielke'nin bizzat desteklediği BFC Dynamo Berlin forması giyiyordu. Lutz, sadece yeteneğiyle değil, yakışıklılığı ve yaşam tarzıyla da bir ikon haline gelmişti. Ancak demir perde arkasındaki baskıcı rejimden ve her adımının izlenmesinden bıkmıştı. 1979 yılında takımıyla birlikte Batı Almanya'da bir hazırlık maçına gitti. Dönüş yolunda, takım otobüsü bir mola yerinde durduğunda Lutz, kimseye fark ettirmeden bir taksiye atladı ve Batı Almanya'ya iltica etti. Bu durum, Doğu Alman rejimi için büyük bir hakaretti. En gözde oyuncuları, gizli servisin göz bebeği olan kulüpten kaçmıştı. Stasi Başkanı Mielke'nin şu sözü tarihe geçti: "O haini bulun ve gerekeni yapın." Lutz Batı'da yeni bir hayat kurdu, Kaiserslautern formasıyla Bundesliga'da oynamaya başladı. Ancak bilmediği bir şey vardı. Stasi, onu öldürmek için Roma Kod adlı bir operasyon başlatmıştı. Eşi ve çocuğu doğuda rehin tutuluyor. Batı'daki en yakın arkadaşları bile aslında birer Stasi ajanıydı. 1983 yılında, Lutz'un arabası gizemli bir şekilde yoldan çıktı ve bir ağaca çarptı. Kanında yüksek oranda alkol bulundu. Ancak Lutz o gece çok az içmişti. Yıllar sonra gizli arşivler açıldığında, Stasi ajanlarının onu kaçırıp zorla alkol enjekte ettikleri ve gözlerini kör edecek kadar güçlü bir ışıkla yoldan çıkardıkları iddia edildi.